18. Bölüm. Bilinçaltı, zihindeki engelleri nasıl ortadan kaldırır? Zihninizde zihinsel özgürlük ve huzur fikrini oluşturabilirsiniz. Böylece bu, bilinçaltınızın derinliklerine ulaşır. Güçlü olmak sizi alkol isteğinden kurtaracaktır. Bu noktada zihninizin nasıl çalıştığına dair yeni bir anlayış geliştireceksiniz. Kendi içinizde ifadenizi destekleyecek ve gerçeği kendinize kanıtlayacak sınırsız kaynaklar bulacaksınız. Zor bir durumla karşılaştığınızda önünüzü açık görmüyorsanız ne yapabilirsiniz? Çözüm sorunun içinde yatar. Her soruyu içerir. Bilinçaltınızdaki sınırsız zeka her şeyi bilir ve görür. Cevabı bilir ve sizin için ortaya çıkar. Ama dinlemelisiniz. Bilinçaltınızın dürtülerini kusursuz bir güvenle takip etmelisiniz. Bu zihinsel tutumunuzu kazandıktan, içinizdeki yaratıcı zekanın sizin için mutlu bir çözüm getireceğine inandıktan sonra aradığınız cevabı bulabilirsiniz. Bu tür bir zihinsel tutumun bütün işlerinize düzen, huzur ve anlam kazandıracağından emin olun. Bir alışkanlık nasıl kırılır ya da yaratılır? Hepimiz alışkanlık yaratıklarıyız. Alışkanlık zihnimizin bir fonksiyonudur. Yüzmeyi, bisiklete binmeyi, dans etmeyi ve araba kullanmayı, bunlar bilinçaltımıza kaydolana kadar bilinçli bir şekilde tekrarlaya tekrarlaya öğrendik. Sonra bilinçaltının otomatik alışkanlık eylemi devreye girdi. Bu, ikinci doğa olarak da bilinir. Bu, bilinçaltının birinci doğayı oluşturan düşünce ve eylemlere verdiği tepkidir. Kendi alışkanlıklarımızı yaratırsak, bundan sonra iyi alışkanlıklarımızı ve kötü alışkanlıklarımızı seçebiliriz. Eğer olumsuz bir düşünceyi ya da eylemi belirli bir süre boyunca tekrarlarsanız, kendinizi alışkanlığın zorlaması altına sokarsınız. Bilinçaltının yasası zorlamadır. Bob bana geldiğinde umutsuzluğun eşiğindeydi. İçki yüzünden işimi, karımı ve ailemi kaybettim dedi. Karım benimle telefonda bile konuşmuyor. Kızımı görmeme izin vermiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. İçkiyi bırakmayı denedim mi diye sordum. Elbette denedim dedi. Pek çok kez. Hatta bir süre bırakıyordum da. Ama sonra içimde dayanılmaz bir dürtü hissediyorum ve 2 haftalık açığı kapatıyorum. Korkunç bir durum bu. Bu talihsiz adam sürekli aynı deneyimleri yaşıyordu. Aşırı içkinin onda bir alışkanlık haline geldiğinin farkındaydı ve bu alışkanlıktan kurtulup yeni bir alışkanlık edinmesi gerektiğini görüyordu. Ancak içki zaafını bastırmak için çabaladıkça durum daha kötüye gidiyordu. Sürekli tekrarlanan başarısızlıkları onun bu dürtü ya da takıntıyı kontrol etme konusunda kendini umutsuz ve güçsüz hissetmesine neden oluyordu. Güçsüz olma fikri bilinçaltına yönelik büyük bir telkin olarak faaliyet gösteriyor ve zayıflık hissini artırıyordu. Hayatını başarısızlıklardan ibaret görmesine yol açıyordu.
Ona bilinç ve bilinçaltının fonksiyonlarını uyumlu hale getirmeyi öğrettim. Bunlar işbirliği yaptığında bilinçaltına ekilen düşünce ya da arzu fark edilir. Mantık yürüten aklı, bu adamın eski alışkanlık yolu kendisini bir sıkıntıya sürüklediğinde, bilinçli bir şekilde özgürlüğe, ayıklığa ve zihinsel huzura giden yeni bir yol oluşturabileceğini söylüyordu. Yıkıcı alışkanlığı otomatik hale geldiğinde bunu bilinçli tercihle yaptığını biliyordu. Olumsuz olarak koşullanabiliyorsa, olumlu olarak koşullanabileceğinin de farkındaydı. Sonuç olarak bir alışkanlığın üstesinden gelemeyecek kadar güçsüz olduğunu düşünmekten vazgeçti. İyileşmesinin önünde kendi düşüncelerinden başka engel olmadığını net bir şekilde anladı. Bu yüzden çok fazla zihinsel çaba ve zihinsel zorlamaya gerek yoktu. Zihinsel resmin gücü. Bob, bedenini gevşetme ve uyku durumuna, meditasyon haline geçme çalışmaları yapmaya başladı. Sonra bilinçaltının bunu en kolay yoldan gerçekleştirebileceğini bilerek zihnini arzulanan sonun resmiyle doldurdu. Kızının hoş geldin diyerek onu kucakladığını, "Baba, seni yeniden evde görmek harika" diye bağırdığını hayal etti. Düzenli ve sistematik olarak oturup bu şekilde meditasyon yaptı. Dikkati dağıldığında hemen yüzünde gülümsemesiyle kızının ve onun neşeli sesiyle canlanan evin zihinsel resmini gözünün önüne getirmeyi alışkanlık edindi. Bütün bunlar onun zihninin yeniden koşullandırmasını sağladı. Yavaş bir süreçti bu. Ama o vazgeçmedi. Er ya da geç bilinçaltında yeni bir alışkanlık kalıbı oluşturacağını bilerek ısrarını sürdürdü. Ona bilincini bir fotoğraf makinesine, bilinçaltında resmi kaydettiği film tabakasına benzetebileceğini söyledim. Bu onun üzerinde çok etkili oldu. Artık bütün amacı resmi zihnine kaydetmek ve orada banyo etmekti. Filmler karanlıkta banyo edilir. Zihinsel resimler de bilinçaltının karanlık odasında banyo edilmektedir. Yoğunlaşmış dikkat. Bob, bilincinin bir fotoğraf makinesine benzediğini anladı ve çaba sarf etmedi. Hiç zihinsel mücadele yoktu. Sessizce düşüncelerini ayarlıyor ve resimle bütünleşinceye kadar dikkatini önündeki sahnenin üzerinde yoğunlaştırıyordu. Zihinsel atmosferin içine çekiliyor, zihinsel filmi tekrar tekrar izliyordu. Bunun ardından iyileşmenin geleceğine kuşku yoktu. Bob, içme arzusu duyduğunda hemen hayal gücünü devreye sokuyor, düşüncelerini içkiden alıp evde ailesiyle birlikte olma duygusuna kaydırıyordu. Başarılı oldu çünkü zihninde geliştirdiği resmi yaşayacağına inanıyordu. Bugün içki alışkanlığından kurtulmuş durumda. Ailesiyle yeniden bir araya geldi. İşinde başarılı ve çok mutlu.
Peşinde bir uğursuzluk dolaştığını söylüyordu. Son 3 aydır sürekli karşıma engeller çıkıyor. Peşimde bir uğursuzluk dolaştığını düşünüyorum gerçekten. Ruth, iş adamlarına danışmanlık hizmeti veren bir şirketin kurucusuydu. Başlangıçta şirketi çok başarılıydı. Ama sonra bir şeyler değişmişti. Anlamıyorum dedi bana. Birden bütün kapılar yüzüme kapanmaya başladı. Bazen potansiyel müşterileri anlaşmayı imzalama noktasına getiriyorum ama sonra birden vazgeçiyorlar. Neler oluyor? Ne kadar süredir bu sorunu yaşıyorsun diye sordum. Söylediğim gibi 3 aydır dedi. Nisan ayının ortalarından beri. Meraklanmıştım. Tarihten nasıl bu kadar eminsin? O tarihte belirli bir şey mi oldu? Kaşlarını çattı. Buna inanamayacaksınız. Bir ortodontist için teklif hazırlıyordum. Adını söylemeyeceğim. Ama eğer çocuğunuz dişlerini tel taktırdıysa onu büyük olasılıkla tanırsınız. Her şeyi hazırladım. Önerdiğim planı uygulaması halinde zamandan ve paradan ne kadar tasarruf edeceğini gösterdim. Bunu mantıklı buldu ve sözlü taahhütte bulundu. Ama ona sözleşmeyi gönderdiğimde önce beni oyaladı, sonra da vazgeçti. Öfkeden küplere bindim. Sonra aynı şey tekrar tekrar olmaya başladı dedi Ruth. Bir an gözlerini kapattı. Başımda bir uğursuzluk dönüyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Evet, var dedim. Ona ortodontiste karşı duyduğu öfkenin bilinçaltında başka müşterilerin de aynı şekilde davranacağı inancını doğurmuş olabileceğini açıkladım. Bu inanç, öfke ve kin engellere yönelik kalıpların oluşmasına neden olmuştu. Zihninde yavaş yavaş son dakika iptallerine yönelik bir beklenti oluşturmuştu. Bu, onun bilinçaltı üzerinde etki yaratınca korktuğu koşullar gerçek olmaya başlamıştı. Her başarısızlık onun başarısızlığa mahkum olduğuna dair inancını güçlendiriyordu. Bir kısır döngüye girmişti. Biz konuşmaya devam ettikçe Ruth sorunun kendi zihninde olduğunu görmeye başladı. Çare onun zihinsel tutumunu değiştirmesiydi. Şöyle meditasyon yapmaya başladı. Hiçbir engel, zorluk ve erteleme tanımayan bilinçaltımın sınırsız zekasıyla bütünleştiğimi fark ediyorum. En iyinin keyifli beklentisi içinde yaşıyorum. Derin zihnim düşüncelerime karşılık veriyor. Bilinçaltımın sınırsız gücünün çalışmasının engellenemeyeceğini biliyorum. Sınırsız zeka her zaman başladığı şeyi başarıyla bitiriyor. Yaratıcı bilgelik, içimde çalışarak bütün planlarımı ve amaçlarımı tamamlıyor. Başladığım her şeyi başarılı bir sonuca ulaştırıyorum. Hayattaki en büyük amacım harika hizmet vermek. Temasta olduğum herkes sunduklarım sayesinde iyilik buluyor. Bütün çalışmalarım ilahi düzende sonuç buluyor. Her sabah müşterileriyle görüşmeye gitmeden önce bu sözleri tekrarlıyordum. Her gece uyumadan önce de aynı şeyi yapıyordu. Kısa bir süre içinde bilinçaltında yeni bir alışkanlık kabı geliştirdi. Kısa bir süre sonra yeniden müşterilerini şirketiyle anlaşma yapmaya ikna etme konusunda başarılı oldu. Bir uğursuzluğun kurbanı olma düşüncesini unuttu.
İstediğiniz şeyi ne kadar istiyorsunuz? Hikayeye göre genç bir adam Sokrat'a nasıl bilge olunabileceğini sormuş. Benimle gel demiş Sokrat. Delikanlıyı alıp nehre götürmüş. Başını suyun altına sokmuş. Delikanlıyı havasız kalana kadar orada tutmuş. Sonra bırakmış. Delikanlı doğrulunca Sokrat ona sormuş. Başın suyun altındayken en çok neyi arzuladın? Hava arzuladım demiş delikanlı. Sokrat başını yavaşça salladı. Bilgeliği de kafan suyun içindeyken havayı arzuladığın kadar arzuladığında ona sahip olursun. Aynı şekilde siz de hayatınızdaki belli bir engeli aşmak için yoğun ve samimi bir istek duyduğunuzda, bir çıkış yolu olduğuna dair kesin karara vardığınızda, bunun takip etmek istediğiniz yol olduğuna kesin olarak inandığınızda zafer mutlaka sizin olacaktır. Eğer gerçekten zihinsel huzura ve iç sükunete sahip olmak istiyorsanız mutlaka olursunuz. Size ne kadar haksızlık edildiği, patronunuzun ne kadar adaletsiz davrandığı, birinin size ne kadar kötü olduğunu kanıtlaması önemli olmaz. Zihinsel ve manevi güçlerinizin farkında olduğunuzda bütün bunlar bir anlam ifade etmez. Ne istediğinizi bilirsiniz ve nefret, öfke, kin ve kötü niyet sahip hırsızların huzurunuzu, uyumunuzu, sağlığınızı ve mutluluğunuzu çalmasına izin vermezsiniz. Düşüncelerinizi hayattaki amacınızla tanımlama alışkanlığını edindiğinizde, insanlar, koşullar, haberler ve olaylar artık sizi üzemez. Amacınız huzur, sağlık, ilham, uyum ve bolluktur. Şu anda içinizde bir huzur nehrinin aktığını hissedin. Düşünceniz elde tutulup gözle görülemeyen güçtür ve siz onun size iyilik, ilham ve huzur vermesini tercih edersiniz. Eğer kendinizi yıkıcı bir alışkanlıktan kurtarmak istiyorsanız, %51 iyileştiniz demektir. Kötü alışkanlıktan kurtulma arzunuz, bunu sürdürme ihtiyacınızdan daha büyük ise, tam anlamıyla iyileşmenin bir adım ötenizde olduğunu görüp çok şaşıracaksınız. İşinizde terfi etmek istiyorsanız, işvereninizin, şefinizin ya da sevdiğiniz birinin bu terfi nedeniyle sizi tebrik ettiğini hayal edin. Bu resim canlı ve gerçek olsun. Sesi duyun, mimikleri görün ve gerçekliğini hissedin. Bunu sık sık yapmaya devam edin. Zihninizi sürekli bununla meşgul ederseniz, sonunda dileklerinizin gerçekleştiğini görmenin keyfini yaşarsınız. Neden iyileşemedi? Alan, büyük bir ders kitapları dağıtım şirketinin bölge temsilcisiydi. Evliydi, 4 çocuğu vardı. Ama bu arada iş gezileri sırasında başka bir kadınla gizli ilişki yaşıyordu. Beni görmeye geldiğinde sinirli ve gergindi. İlaç almadan uyuyamıyordu. Yüksek tansiyonu vardı. Doktorun bir türlü teşhis koyup geçiremediği iç ağrılar çekiyordu. Bir de her şeyi daha da berbat etmek istercesine çok fazla içki içiyordu.
Çabucak keşfettiğimiz gibi bütün bunların nedeni derin bir suçluluk duygusuydu. İçinde büyüyüp yetiştiği dini ortam bilinçaltını çok etkilemişti. Evlilik yemininin kutsallığı sürekli vurgulanmıştı ama Alan bu yemini sürekli ihlal ediyordu. Suçluluk duygusunun verdiği ızdırabı azaltmak için durmadan içiyordu. Tıpkı bir ağır hastanın ağrılarını geçirmek için morfin ve kodein alması gibi o da zihinsel acıları ve sancıları için alkole başvuruyordu. Kısacası yangına körükle gidiyordu. Açıklama ve çare. Alan, benim zihnin nasıl çalıştığına dair açıklamamı dinledi. Sorunuyla yüzleşti. Bunu dikkatle düşündü ve yasak ilişkisini sonlandırmaya karar verdi. Aynı zamanda içkinin bilinçsiz bir kaçma çabası olduğunu fark etti. Bilinçaltına yerleşmiş gizli nedenin ortadan kaldırılması gerekiyordu. Ancak ondan sonra iyileşme gerçekleşebilirdi. Günde 3 kez şu sözlerle bilinçaltını etkilemeye başladı. Zihnim huzur ve dengeyle dolu. İçimde, sükunet içinde sınırsız bir zeka var. Geçmişe, bugüne ya da geleceğe dair hiçbir şeyden korkmuyorum. Bilinçaltımın sınırsız zekası beni her anlamda yönlendiriyor, bana öncülük ediyor ve yol gösteriyor. Şimdi her durumu inançla, dengeyle, sükunetle ve güvenle karşılıyorum. Alışkanlığımdan tamamen kurtuldum. Zihnim iç huzurla, özgürlükle ve keyifle dolu. Kendimi affediyorum. Sonra affediliyorum. Zihnime huzur, ayıklık ve güven hakim. Bu sözleri tekrarladıkça ne yaptığının ve bunu neden yaptığının iyice farkına vardı. Ne yaptığını bilmek ona gerekli inanç ve güveni verdi. Ona bu ifadeleri yüksek sesle yavaş yavaş ve sevgiyle tekrarladığında bunların zaman içinde bilinçaltına yerleşeceğini açıkladım. Tıpkı tohumlar gibi büyüyeceklerdi. Kulakları sesi duydu ve sözcüklerin iyileştirici titreşimleri bilinçaltına ulaşıp sorunlarına neden olan bütün olumsuz zihinsel kalıpları yok etti. Işık karanlığı dağıtır. Yapıcı düşünceler de yıkıcı düşünceleri yok eder. Alan bir ay içinde bambaşka bir adam oldu. Kabul etmeyi reddetmek. Eğer alkolik ya da uyuşturucu bağımlısı iseniz bunu kabul edin. Meseleden kaçmaya çalışmayın. Birçok insan bunu kabul etmekten kaçındığı için alkolik olarak kalır. Hastalığınız bir istikrarsızlık, bir iç korkudur. Hayatla yüzleşmeyi reddedersiniz. Bu yüzden sorumluluklarından kaçmaya çalışırsınız. Bir alkolik olarak özgür iradeniz yoktur. Siz olduğunu düşünebilirsiniz. Hatta iradenizle gurur duyabilirsiniz. Eğer sürekli içen biriyseniz ve cesaretle bir daha ona el sürmeyeceğim diyorsanız, bu ifadeyi gerçekleştirecek gücünüz yoktur. Bunun nedeni gücü nerede konumlandıracağınızı bilmemenizdir.
Siz kendi yarattığınız psikolojik hapishanede yaşıyorsunuz. İnançlarınız, fikirleriniz, eğitiminiz ve çevre etkileri sizi bağlıyor. Birçok insan gibi siz de alışkanlık insanısınız. Her zaman verdiğiniz tepkileri vermeye koşullanmışsınız. Özgürlük fikrini oluşturmak. Zihninizde zihinsel özgürlük ve huzur fikrini oluşturabilirsiniz. Böylece bu bilinçaltınızın derinliklerine ulaşır. Güçlü olmak sizi alkol isteğinden kurtaracaktır. Bu noktada zihninizin nasıl çalıştığına dair yeni bir anlayış geliştireceksiniz. Kendi içinizde ifadenizi destekleyecek ve gerçeği kendinize kanıtlayacak sınırsız kaynaklar bulacaksınız. %51 iyileşti. Eğer kendinizi yıkıcı bir alışkanlıktan kurtarmak istiyorsanız %51 iyileştiniz demektir. Kötü alışkanlıktan kurtulma arzunuz bunu sürdürme ihtiyacınızdan daha büyük ise tam anlamıyla iyileşmenin bir adım ötenizde olduğunu görüp çok şaşıracaksınız. Zihninizi hangi düşünceye demirlerseniz zihin onu çeker. Zihninizi özgürlük ve zihinsel huzur kavramıyla meşgul edin. Onu bu yeni dikkat yönü üzerinde yoğunlaştırın. Bunu yaparken yavaş yavaş özgürlük ve huzur kavramına hakim olan duygular ortaya çıkar. Bu şekilde duygusallaştırdığınız her fikir bilinçaltınız tarafından kabul edilir ve hayata geçirilir. Yer değiştirme yasası. Sıkıntılarınızdan iyi şeyler doğabileceğini bilin. Boş yere acı ya da sıkıntı çekmediniz. Ancak sıkıntı çekmeye devam etmek saçmalıktır. Eğer bir alkolik olarak yaşamaya devam ederseniz, bu zihinsel ve fiziksel bozulma ve çöküntü getirecektir. Bilinçaltınızın gücünün sizi desteklediğini bilin. Melankoliye kapılsanız bile sizi bekleyen özgürlüğün keyfini hayal edebilirsiniz. Bu yer değiştirme yasasıdır. Hayal gücünüz sizi çok farklı yerlere götürebilir. Şimdi bırakın sizi zihinsel özgürlüğe ve huzura götürsün. Belki biraz sıkıntı çekersiniz ama yapıcı bir amaç için olur bu. Buna doğum sancıları çeken bir anne gibi katlanabilir, sonunda da zihninizde bir çocuk doğurabilirsiniz. Bilinçaltınız ayıklığı doğuracaktır. Bağımlılığın nedeni. Alkolizmin asıl nedeni olumsuz ve yıkıcı düşüncelerdir. Çünkü insan ne düşünürse odur. Alkoliklerde derin bir aşağılık, yetersizlik, yenilmişlik duygusu ve hayal kırıklığı vardır. Buna genellikle daha derinlerden gelen bir kin eşlik eder. Bu kişinin neden içtiğini açıklamak için bir sürü bahanesi vardır. Ama gerçekte temel neden kişinin düşünce yaşamıdır.
3 sihirli adım. İlk adım, sükunet içinde olun, zihninizin tekerleklerini durdurun, uykulu hale geçin. Bu gevşemiş, huzurlu, almaya açık halinizle ikinci adıma hazırlanın. İkinci adım, hafızanıza kolayca kazıyacağınız kısa bir ifade bulun ve bunu bir tekerleme gibi sık sık tekrarlayın. Ayıklık ve zihinsel huzur şimdi benim. Bu yüzden şükrediyorum. Zihnin dağılmasını engellemek için bunu yüksek sesle tekrarlayın. Dudaklarınızı ve dilinizi kullanarak telaffuzunuzun alıştırmasını da yapın. Bu, ifadenin bilinçaltınıza yerleşmesine yardımcı olur. Bunu en az 5 kez yapın. Derin bir duygusal karşılık aldığınızı hissedeceksiniz. Üçüncü adım. Uyumadan önce ünlü Alman şair Johann van Goethe'nin yaptığını yapın. Bir arkadaşınızın ya da sevdiğiniz birinin sizinle birlikte olduğunu hayal edin. Gözleriniz kapalı olsun. Huzur içinde gevşeyin. Sevdiğiniz kişi ya da arkadaşınız öznel olarak yanınızda olsun ve tebrikler desin. Onun gülümsemesini görün, sesini duyun, eline dokunun. Her şey gerçek ve canlı olsun. Tebrikler sözcüğü tam bir özgürlüğü ifade eder. Bunu tatmin edici bilinçaltı tepkisini alana kadar defalarca tekrarlayın. Devamlılığı sağlamak. Korku zihninizin kapısını çaldığında ya da endişe, üzüntü ve kuşku aklınıza geldiğinde vizyonunuza ya da amacınıza bakın. Düşüncenizi ve hayallerinizi ortaya çıkaran bilinçaltınızdaki sınırsız gücü düşünün. Bu size güven, güç ve cesaret verecektir. Gün doğana ve gölgeler dağılana kadar devam edin. Hatırlanmaya değer fikirler. Çözüm problemde saklıdır. Her sorunun cevabı kendi içindedir. Sınırsız zeka, ona inanç ve güvenle seslenmeniz halinde size cevap verir. Alışkanlık, bilinçaltınızın fonksiyonudur. Bilinçaltınızın muhteşem gücünün en büyük kanıtı, hayatınıza egemen olan alışkanlıkların gücü ve egemenliğidir. Siz alışkanlık insanısınız. Bir düşünceyi ya da davranışı, bu bilinçaltınıza kaydolana ve otomatik hale gelene kadar tekrarlayarak bilinçaltınızda alışkanlık kalıpları oluşturursunuz. Tercih etme özgürlüğünüz vardır. İyi ya da kötü bir alışkanlığı tercih edebilirsiniz. Dilekte bulunmak iyi bir alışkanlıktır. Bilincinizde tuttuğunuz ve inancınızla desteklediğiniz herhangi bir zihinsel resmi bilinçaltınız hayata geçirecektir. Başarınızın ve kazanımlarınızın önündeki tek engel sizin kendi düşünceleriniz ve zihinsel imgelerinizdir. Dikkatiniz dağıldığında yeniden iyiliğiniz ve hedefiniz üzerinde yoğunlaştırmaya çalışın. Bunu alışkanlık haline getirin. Buna zihnin disipline edilmesi adı veriliyor.
Bilinciniz fotoğraf makinesi, bilinçaltınızda resmi kaydettiğiniz film tabakasıdır. Bir insanı takip edebilecek tek uğursuzluk, zihinde defalarca tekrarlanan korku dolu düşüncedir. Başladığınız her şeyi ilahi düzende sonuca ulaştıracağınızı bilerek bu uğursuzluğu kırın. Mutlu sonu hayal edin ve inançla buna sadık kalın. Yeni bir alışkanlık yaratmak için bunun arzulanabilir olduğuna inanmalısınız. Kötü alışkanlıktan vazgeçme arzunuz, bunu sürdürme arzusundan güçlüyse %51 iyileşmişsiniz demektir. Başkalarının ifadeleri sizi ancak kendi düşünceleriniz ve zihinsel katılımınız aracılığıyla incitebilir. Kendinizi amacınızla tanımlayın. Bu amaç huzur, uyum ve keyiftir. Siz evrendeki tek düşünürsünüz. Aşırı içmek, kaçmaya yönelik bilinçsiz bir arzudur. Alkolizmin nedeni olumsuz ve yıkıcı düşüncedir. Çare, özgürlüğü, ayıklığı ve kusursuzluğu düşünmek, başarmanın heyecanını hissetmektir. Birçok kişi alkolizmin sorununu kabul etmediği için alkolik kalır. Şimdiye dek sizi bağlayan ve hareket özgürlüğünüzü kısıtlayan bilinçaltı yasası size özgürlük ve mutluluk verebilir. Bu, onu nasıl kullandığınıza bağlıdır. Hayal gücünüz sizi çok farklı yerlere götürebilir. Özgür olduğunuzu hayal ederek bırakın sizi özgürlüğe götürsün. Alkolizmin asıl nedeni olumsuz ve yıkıcı düşüncedir. Bir insan yüreğinde, yani bilinçaltında ne düşünürse o olur. Korku zihninizin kapısını çaldığında iyi şeylere olan inancınızla ona kendinizi açın. Hayatınızdaki belli bir engeli aşmak için yoğun ve samimi bir istek duyduğunuzda, bir çıkış yolu olduğuna dair kesin karara vardığınızda, bunun takip etmek istediğiniz yol olduğuna kesin olarak inandığınızda, zafer mutlaka sizin olacaktır.